YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda iOS 17 beta sürümünü iPhone modellerini nasıl kurabiliriz? Bunu sizlere göstereceğim. Ardından da iOS 17 kullanıcı neler sunuyor? Bunu sizlere anlatacağım. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Detayları geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Like ve abone kısmına tıklamayı unutmayın. İsterseniz şimdi kurulum kısmıyla başlayalım. İki farklı kurulum tarzı var ama ben size daha kolay olan yöntemden bahsedeceğim. Apple Developer Center'a giriş yapacağız. Apple Developer Center, Apple ID'nizle birlikte giriş yapıyorsunuz. Daha sonrasında oradan iOS sürümünü seçip beta kısmını aktif ediyorsunuz. O kısmı aktif ettikten sonra yapmanız gereken şey çok basit. Cep telefonunuzun geliyorsunuz, ayarlar kısmına tıklıyorsunuz ve orada beta sürümü olacak şekilde iOS 17'yi seçiyorsunuz. Daha sonrasında geri geldiğinizde zaten otomatik olacak şekilde iOS 17 cep telefonunuza inmeye başlıyor. İnme işleminden sonra da telefonunuza bu işlem kuruluyor. Kurulum sırasında biraz beklemeniz gerekebilir. Gördüğüm kadarıyla sunucu tarafında bir yoğunluk söz konusu olan dolayı biraz bekletme yapabiliyor. Haberiniz olsun. Evet, elimde görmüş olduğunuz telefon iPhone 12 Pro Max modeli. Bu telefon içerisinde iOS 17 beta sürümünü kurdum ve isterseniz ilk olarak iOS 17 ile birlikte neler kullanıcıya sunuluyor bundan bahsedelim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kilit ekranın özelleşmesi daha da bollaştı. Bu zaten Apple'ın her iOS sürümünde önemsediği bir şey. Her iOS sürümünde farklı farklı şeyler görüyoruz. Burada bazı özelleşmelerle birlikte check-in gibi işlemleri direkt olarak kilit ekranından kontrol edebileceğiz. Bu bence oldukça güzel bir avantaj. Bunun yanı sıra mesajlar konusunda da bazı güncellemeler yapılmış. Mesajlarınıza girdiğinizde tek bir dokunuşla mesajların en başına çıkabiliyorsunuz. Bu bazı kullanıcıların işine yarayabilir ama benim pek işime yaramayacak bir özellik. Bazı kullanıcılar dediğim gibi kullanabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bunun da yanı sıra mesajlarda sticker kullanımı ve check-in işlemlerini paylaşma konusunda da yine gelişmeler yapılmış. Haberiniz olsun. Bu zaten bizim bahsedeceğimiz ilk kısımdı. Şimdi geliyoruz ikinci kısma, AirDrop kısmına. AirDrop'u artık bizler dosya paylaşmanın dışında kartvizit bilgilerimizi, yani kişisel bilgilerimizi paylaşma olarak da kullanabileceğiz. Biliyorsunuz dijital kartvizitler hayatımızın belli bölümünde önemli rol oynuyor. Artık iPhone modelleriyle birlikte de kartvizitlerinizi tek bir dokunuşla ya da AirDrop mantığıyla daha doğrusu karşı tarafa gönderebileceksiniz. Bu bahsetmiş olduğum özelliğin adı da Name Drop olarak geçiyor. Haberiniz olsun, sizler bunu hem iPhone modellerinde hem de Apple Watch modellerinde kullanabileceksiniz. İnsanların birbiriyle tanışmasını, sektörde özellikle kurumsal firmaların böyle toplantılarda insanlarla bir araya geldiğinde yaptığı en büyük şey nedir? Sohbet etme, tanışmadır. İşte bu tarz durumlarda bilgilerinizi paylaşırken genelde ne yapıyoruz? İşte Instagram adresim bu, numaram bu ya da normal kağıt bir kartvizit veriyoruz. Artık iPhone ve Apple Watch modelleriyle birlikte tek dokunuşla, yani telefona dokunacaksınız ya da Apple Watch'tan dokunacaksınız. Karşı tarafa name drop, yani bilgileriniz iletilecek.
Ve geldik haritalar kısmına. Apple haritalar tarafında da bir güncelleme yaptı. Bu güncellemeyle birlikte çevrim dışı olacak şekilde Apple haritaları kullanabileceksiniz. Daha öncesinde gidiyorsunuz Apple haritalar üzerinden bir konumu indiriyorsunuz. Yani belli bir konumu indiriyorsunuz ve daha sonrasında internete bağlı olmadan da o konuma sizler yol tarifi alabiliyorsunuz. Ve sizlere tahmini olacak şekilde trafik dakikasından da bahsedebiliyor. Çünkü oradaki aralığı belli bir şekilde kendi veri tabanını tuttuğu için o saatler aralığında genel olarak nasıl bir trafik karşınıza çıkabilir bunu sizlere gösterebilecek Apple haritalar uygulaması. Ben çok fazla kullanmıyorum çevrim dışı harita uygulaması. Özellikle bu Google Maps'te de bildiğimiz bir şey ama bazı kullanıcılar kullanabilir. Apple Maps ile birlikte artık sizler bu özelliği kullanabileceksiniz. Ve geldik klavye konusuna. iPhone modellerinde en fazla sıkıntı çektiğim konulardan bir tanesi klavye. Abi klavyenin öğrenimi çok kötü ya. Ben şurada görmüş olduğunuz telefon Samsung Galaxy S23 Ultra. Onun klavye öğreniminden çok memnunum. Çünkü tek bir dokunuşla yazdıktan hemen sonra ne yazabileceğimi kolay bir şekilde tahmin ediyor ve ben direkt ona tak tak seçip devam edebiliyorum. iPhone modellerinde bu durum böyle değil. Çok zorlanıyorum. Hatta saçma sapan kelimeler bana gösteriyor. iOS 17 ile birlikte yapay zekanın devreye gireceği ve devreye girmesiyle birlikte de bu tarz konularda kullanıcıların sıkıntı yaşamayacağı söyleniyor. Burada vurgulanan detaylardan bir tanesi şu: İngilizce diliyle birlikte çok daha iyi sonuçlar elde edilebilecekmiş ki bu zaten bizim beklediğimiz bir şey ama en azından Türkçe tarafında bir iyileştirme olursa biz Türk kullanıcı olarak çok mutlu oluruz. Ve standby kısmına geldik. Standby kısmı bence çok güzel olmuş. Neden diyeceksiniz? Şimdi şöyle düşünün. Telefonunuzu sizler şarja taktığınızda kullanmıyorsunuz diyelim. Yani telefonu taktınız şarja ve bıraktınız. Telefonunuz burada kapalı bir ekranda duruyor. Eğer en yeni iPhone modellerini kullanıyorsunuz, onlar da bildiğiniz üzere Always On Display özelliği var. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Artık Apple burada şöyle bir şey kullanıcılara sunuyor. Standby. Sizler bu telefonu, yani iPhone modellerini, iOS 17 destekleyen iPhone modellerini şarja taktığınızda ve ayarlardan bunu aktif ettiğinizde sizlere çalar saat hizmeti veriyor. Ve bu çalar saat hizmetini sizler sadece yatay modda kullanabiliyorsunuz ve telefon sabit olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradaki kısım oldukça önemli. Telefonu bu şekilde koyduğunuzda olmuyor. Telefonu bir MagSafe destekli bir yapıya tutturduğunuzda bu kısım aktif oluyor. Ben bunu test ettim. MagSafe kısmını bu görmüş olduğunuz yapı üzerine test ettim. Üzerine taktım ve daha sonrasında baktım ki evet, Standby kısmı şimdi aktif oldu. Ve Standby kısmını sizler özelleşebiliyorsunuz. Saat yüzleri olsun, etkinlikler olsun, takvim olsun. Burada farklı farklı özelleşmeler yapabilmek mümkün. Ben Standby kısmını iOS 17 içerisinde en sevdiğim kısımlardan biri olarak vurgulayabilirim. Özellikle telefonu başucunda şarja takanların işine yarayacaktır. Şöyle telefon duracak, sizler bakacaksınız ve genel olarak özeti oradan görebileceksiniz. Benim hoşuma gitti. Bazı kullanıcılar tabii bunu Android taraflarda bildiğiniz üzere launchlarla birlikte yapabiliyor ama iOS tarafında durum pek bu şekilde değil. Sıra geldi günlük kısmına. Günlük kısmı şöyle: Apple sizin yapmış olduğu aktiviteleri algılıyor ve gün gün olacak şekilde bunları sıralıyor. Sizlere de uyarılar göndererek bugün ne yaptığını kısaca yazmanızı isteyebiliyor. Bu baktığımızda çok işlevli bir özellik. Neden diyeceksiniz? Ben normalde günlük yazan bir insan değilim. Ancak Apple benim için bir günlük oluşturursa ve bu günlüğü bana gösterirse, hani neler yaptığımı orada görebilirsem en azından kısa bir cümlede yazabilirim diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, bir pikniğe gittik ailecek arkadaşlarla falan.
Ve burada çok eğlendiğimiz bir piknikte işte Mustafa'nın başına şu gelmişti, çok kahkaha atmıştık diye bir not alsam bence güzel olur. Bu günlük kısmında Apple'ın yapmış olduğu farklı şeyler var. Yani sadece sizlerin yapmış olduğu aktiviteleri liste haline getirmiyor. Uygulamaları girişinizi, gelen mesajları, aramaları, dinlemiş olduğunuz müzikleri bile burada sizlere liste olarak gösterebiliyor. Bu açıdan bakıldığında bence güzel bir detay. Dediğim gibi ben normalde günlük kullanan bir insan değilim ama Apple bana bunu gösterirse ve sen bugün bunu yaptın derse ben girer oraya birkaç cümle yazarım. En azından anıları yaşatmış olurum. Sıra geldi AirTag kısmına. AirTag bildiğiniz üzere bir ürünü takip etmek için kullanabileceğimiz ya da bulmak için kullanabileceğimiz bir teknolojik ürün. Ve Apple artık bu ürünü 5 kişi tarafından takip edilebileceğini söylüyor. Normalde bizler bunu tek bir kişinin iCloud hesabına yani Apple ID'sine tanımlıyorduk. Ve daha sonrasında ben tek başıma bunu kontrol edebiliyordum. Ama artık durum bu şekilde değil. 5 kişiye kadar bu AirTag'i paylaşabiliyorsunuz. Ben bu kısmın kullanışlı olacağını düşünüyorum. Özellikle ailesiyle birlikte yaşayanların ailesine bu bilgileri vererek de evdeki mesela örnek veriyorum anahtardaki AirTag'i bulmasını sağlayabilir. Bu açıdan bakılınca ben dediğim gibi bu özelliği oldukça mantıklı buldum. iOS 17 ile birlikte artık telefon aramalarındaki kısmı da özelleştirebiliyorsunuz. Yani sizi biri aradığında onu nasıl görüneceğini sizler özelleştirebilirsiniz. Fotoğrafını özelleştirebiliyorsunuz. Yazı stilini özelleştirebiliyorsunuz. Üzerine yazan yazıyı özelleştirebiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında Apple dediğim gibi tasarıma önem veriyor ve artık gelen aramalardaki kısımları da bizler özelleştirebileceğiz. Ve bildiğiniz üzere Apple tarafında Memoji kısmını kullanabiliyoruz. Bizler artık gelen aramalarda da Memoji'yi aktif edebileceğiz ve yazı stilini dediğim gibi yine özelleştirebileceğiz. Evet, iOS 17 nasıl kurulur, iOS 17 kullanıcılara neler sunuyor bunları sizlere anlattım. Biraz daha fazla özellik bekliyordum açıkçası. Benim için biraz beklentinin altında kalan bir iOS 17 güncellemesi oldu ama şu an beta sürümdeyiz. Belki biraz daha farklı şeyler gelebilir. Biraz daha beklememiz gerekebilir. Sizler neler düşünüyorsunuz iOS 17 sürümüyle alakalı? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce yeniden dile getirmek istiyorum. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.